Merhabalar, ben Metin Uyar. Bugün üç Temmuz Cuma, keyifli bir güne uyandık. Ee, gayet sokakta güneş var, hava güzel, tercih dönemi devam ediyor. Şu anda da yanımızda değerli bir öğretim üyesi konuğumuz var. Bu yayında Medipol Üniversitesi Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu Terapi, Fizik Tedavi ve Rehabilitasyon bölümünden fizyoterapi programını konuşacağız. Hocamız Fizyoterapi ve Rehabilitasyon Bölümü öğretim üyesi. O bize bu programı anlatacak. Yardımcı doçent doktor Aysel Yıldız, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Nasılsınız?
İyi, siz nasılsınız hocam?
Ben de iyiyim. Güzel bir gün, e, güzel bir dönem.
Güzel bir gün. Hı hı.
Tam tercih için karar verilecek bir gün diyorum ben.
Süper.
Güzel bir gün gerçekten.
<laughs> Olumlu duygularla tercih için karar verilebilecek bir gün. Biliyorsunuz yayınlarımız devam ediyor. w w w nokta medipol nokta edu nokta t r'den hangi gün, kiminle hangi bölümü konuşacağımızı takip edebilirsiniz. Bu yayın boyunca da sorularınız olursa lütfen sorun. Buradan ben hocama ileteceğim. Hocam şöyle başlayalım. Şimdi fizik tedavi ve rehabilitasyon bölümünü aşağı yukarı biliyoruz. Yine o bölümle ilgili bilgi almak istiyorsanız da YouTube'a Candan Algun yazarsanız, Profesör Doktor Candan Algun yazarsanız geçen sene yaptığımız kayıtları bulabilirsiniz ve o bölüme dair detaylı bilgi alabilirsiniz.
Evet. Evet.
Ama ben yine siz buradasınız diye soracağım.
Tabii.
Fizik tedavi ve rehabilitasyon bölümüyle dört yıllık bir bölüm bu.
Evet.
Bu fizyoterapi programının iki yıllık olan bu programın temel farkı ne oluyor?
Evet, e, Medipol Üniversitesi Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu bünyesinde e, açılmış olan iki yıllık fizyoterapi programımızın amacı e, tanısı konulmuş, tedavi programı e, belirlenmiş olan hastalara, özellikle fizik tedavi ve rehabilitasyon hastalarına tedavilerinin uygulanmasında e, fizyoterapistlere yardımcı olmak ve bu alandaki ihtiyaç duyulan e, geniş bir açığı kapatmak olarak tanımlayabilirim kabaca. E, ülkemizde biliyorsunuz son dönemde yapılan sağlıkla ilgili atılımlar kapsamında, e, modern tıbbın gelişmesi kapsamında e, çok yeni tedaviler ortaya çıkmakta. Çok farklı, çok yeni uygulamalar, özellikle fizyoterapi rehabilitasyon alanında da çok yeni uygulamalar ortaya çıkmakta. Bu bağlamda zaten yoğun olan e, hasta e, popülasyonuna bu uygulamalar yapılmaya çalışılmakta. Bu süreçte fizyoterapistler çok yetersiz gelmekte ve e, fizyoterapi bölümü mezunu arkadaşlarımız bu alanda işte bu açığı kapatmamız bakımından bizlere yardımcı olacak meslek profesyonelleri olarak tedavi ekibinde yer alacaklar. E, Medipol Üniversitesi bu alandaki açığın da farkında ve bu amaçla hem e, Haliç yerleşkemizde hem de e, Kavacık yerleşkemizde e, iki ayrı e, yerleşkemizde olacak şekilde fizyoterapi programını e, hayata geçiriyor. E, umarım güzel bir başlangıç yaparız diye düşünüyorum.
Çok güzel. Yani hem Kavacık'ta okumak isterse Kavacık yerleşkesini yazabilir, Haliç'te okumak istiyorsa Haliç yerleşkesini.
Tabii ki. Evet, evet.
Bu ikisi tamamen aynı program.
Aynı program, aynı içerikler olacak tabii ki. Ee, ders içerikleri birbirine benzer, aynı içerikler olacak. E, yine kaliteli alanında e, isim yapmış hocalarımız da bu derslere devam edecekler.
Aslında burada önemli noktalardan birisi de şu. Şimdi fizik tedavi ve rehabilitasyon dört yıllık bölümü bu üniversitede zaten olduğu için e, bu nedenle aslında kadro çok zengin zaten.
Evet. Hı hı, evet, evet. <clears throat> Çok zengin.
O zengin kadrodan iki yıllık programda da yararlanma fırsatını bulmuş oluyor değil mi öğrenciler?
Çok zengin. Evet, evet, evet. Hem bu fırsatı bulmuş olacaklar hem de e, hali hazırda fizyoterapi rehabilitasyon e, bölümü yer aldığı için e, bu bölüm kapsamında çok geniş bir donanım, donanımımız var. Yani öğrencilerimizin eğitimi için hiçbir şeyden kaçınmıyoruz. Uygulama laboratuvarlarımız olsun, e, elektrofiziksel ajanlarla ilgili laboratuvarlarımız olsun, egzersizle ilgili ekipmanlarımız olsun. Son derece e, İstanbul çapında e, üne sahip diyebilirim. Bu alanda gerçekten yaptığımız araştırmalarda, e, diğer bölümlerden aldığım bilgilere göre e, oldukça geniş bir donanıma sahibiz.
Süper.
Öğrencilerimiz de, yani fizyoterapi e, programına başlayacak olan öğrencilerimiz de tabii ki bu hizmetlerden yararlanacaklar ve e, bütün bu geniş imkanlar kapsamında eğitimlerini devam ettirecekler.
Bütün bu laboratuvar koşullarından, teknik donanımdan, aletlerden yararlanacaklar.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Peki fizyoterapi programı mezunu kişiyi birazcık tanımladık ama aslında burada ne gibi şeyler okutuluyor? Mesela dört yıllıktan farklı daha mı az okutuluyor ya da bazı şeyler anlatılmıyor mu gibi?
Evet. Şöyle, e, tabii ki e, iki yıllık bir e, program, fizyoterapi programı. E, birinci yılda e, temel tıp bilimlerine ilişkin derslerimizle başlıyoruz. Kapsamlı bir anatomi görüyor bu arkadaşlar da. Yine fizyoloji derslerini görüyorlar, klinik bilimler derslerini, biyokimya, mikrobiyoloji e, gibi klinik bilimler derslerini görüyorlar. Ama birinci yılda hemen meslekle ilgili derslere de geçiş yapıyoruz. Yoğun bir e, dönem oluyor onlar için gerçekten. Onları biraz yoracağız diyebilirim. E, meslekle ilgili e, bazı e, temel derslere de geçiş başlıyor. İkinci e, senede ise yine meslekle ilgili ağır derslerin yanı sıra e, birebir klinik ortamda hasta üzerinde yapacakları uygulamalar var. E, birinci yıldaki derslerde önce birbirleri üzerinde bu uygulamaları yapıyorlar. Bir hasta yapılan uygulamalarda neler hisseder? Elektriksel bir tedavi ajanı uygulanırken hastanın hissetmesi gereken duygu ne olmalıdır? E, nelere dikkat etmeliyiz? Nelere e, özen göstermeliyiz? Bunları birbiri üzerinde uygulayarak öğreniyorlar. İkinci sınıfta ise artık e, haftanın e, birkaç günü, e, yarıdan fazlasını diyebilirim, klinik e, uygulama kapsamında e, hastanelerimizde e, Medipol Üniversitesi'nin çok geniş yelpazeye yayılmış, e, artık onlarca ifadesini kullanmakta hiçbir sakınca görmüyorum.
Kullanabiliriz, evet.
Hastanesinde birebir hasta üzerinde ve uygulamalar yaparak e, eğitimlerini tamamlıyorlar.
Peki hocam, şimdi ben şunu da merak ediyorum. Ben Fizyoterapi ve rehabilitasyon bölümünü okumak istiyordum.
Evet.
Gönlümden geçen bu dört yıllık programdı.
Hı hı.
Ama olmadı ya, bu sene şanssızlık oldu, başarılı olamadım, istediğim puanı alamadım.
Tabii ki. Tabii ki. Hı hı.
Ama gönlümde de bu bölüm var. Dolayısıyla ben iki yıllık programa puanım yettiği için iki yıllığı seçeceğim ama ileride dört yıllığa dönme şansım olabilir mi?
Evet. E, bu konuda tabii e, güzel bir haber vermek beni de çok mutlu edecek. Evet, olabilir. E, başarılı bir öğrenci olmanız gerekiyor tabii ki ve mezun olduğunuz dön-, e, dönemde e, dikey geçiş sınavlarına başvurabilirsiniz. Dikey geçiş e, sınavında yeterli puan eğer alabilirseniz fizyoterapi rehabilitasyon bölümüne veya bu sene yine yeni açılan, Unkapanı yerleşkemizde açılan fizyoterapi rehabilitasyon yüksekokulu'na, bu da dört yıllık, e, başvurabilirsiniz. E, ve kabul edildiğiniz takdirde e, iki yıllık e, öğrenim sürecinde görmüş olduğunuz derslerinizden bu program kapsamında yeterli içerikleri yeterli olanlar eşdeğer olarak kabul edilir ve bunlardan muaf olursunuz ve kalan derslerimizi alırsınız.
Hmm.
Belki de e, üzerine bir, iki ya da üç yıl okuyarak bölümümüzden fizyoterapist olarak mezun olma şansını yakalayabilirsiniz.
Yakalamış olursunuz. Burada bahsettiğiniz şeyi de biraz aslında anlamak istiyorum.
Tabii.
dört yıllık bir meslek yüksekokulu daha var dediniz ya. O dört yıllık meslek yüksekokulu'nun peki dört yıllık fakültedeki Sağlık Bilimleri Fakültesinin altında yer alan fizyoterapi ve rehabilitasyon bölümünden farkı var mı?
Var, evet. Hı hı.
Yani oradan mezun olan.
Hayır. Hiçbir farkımız yok. E, dört yıllık fizyoterapi rehabilitasyon e, yüksekokulu ile e, fizyoterapi ve rehabilitasyon bölümü arasında e, üniversitemizde hiçbir fark yok. Okutulan derslerimizin içerikleri e, aynı olacak şekilde planlandı. Eğitim e, kadrosu yine aynı eğitim kadrosu. Bizler hem burada hem orada yine dışarıdan gelen e, özel hocalarımız da oluyor tabii bazı özel konular için. Çok geniş bir yelpazede eğitim kadrosuyla devam ediyoruz. Her iki bölüm e, kazanan öğrenciler e, çift anadal programına katılabilmekteler. Her iki bölümü kazanan öğrenciler Erasmus programları yurt dışına gidebilme şansına erişmekteler ve e, yine fizyoterapist olarak mezun olmaktalar. E, çalışma imkanları bakımından yüksek lisans veya doktora yapmak e, istiyorlarsa yine bu imkanlar açısından da her iki bölüm arasında hiçbir fark yok. E, işte bu sene e, bu iki bölüme ek olarak bir de fizyoterapi bölümümüz, e, kardeş bölümümüz diyelim, bu da aramıza katılıyor. Bu bölümden mezun olacak arkadaşlarımız da e, isteyen ve e, hedefi için çalışan arkadaşlarımız da yine dikey geçiş sınavlarına girerek e, fizyoterapi rehabilitasyon e, dört yıllık bölüm veya yüksekokuluna kayıtlarını yaptırabilecekler.
Şimdi hocam buraya kadar olan kısmı, çünkü çok fazla bölüm olduğu için ben bir özetleyeyim, siz de beni bir doğrulayın.
Hı hı. <laughs> Evet, haklısınız. Tabii.
Ee, bir e, terapi ve rehabilitasyon bölümünün altında, bu Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu'nun altında bir fizyoterapi programı var.
Hı hı. Evet.
Bu iki yıllık.
İki yıllık.
Bir tane daha iki yıllık fizyoterapi programı var.
Hı hı.
Bunların biri Kavacık yerleşkesinde, biri Haliç yerleşkesinde.
İş yerleşkesinde.
Bunların ikisi özdeş.
Evet. Ve dört yıllık.
Bir de iki yıllık program var.
Ha, evet. İki tane fizyoterapi programımız var. Haliç ve Kavacık yerleşkesinde özdeş ve iki yıllık.
İki yıllık.
Evet.
Bu iki yıllık programları yazanlar dikey geçiş sınavında başarılı oldukları takdirde ve not ortalamaları buna yetiyorsa dört yıllık olan yine iki yere gelebiliyorlar bizim üniversitemizde.
Hı hı. Evet. Evet. Tabii ki. Evet.
Bunlar da fizik tedavi ve rehabilitasyon bölümü, Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksek, pardon, İstanbul Medipol Üniversitesi Meslek Yüksekokulu altında bu Haliç yerleşkesinde. Bir de Sağlık Bilimleri Fakültesi'nin altında olan Fizik Tedavi ve Rehabilitasyon bölümü var. Bu da Kavacık yerleşkesinde dört yıllık bu ikisi.
Dört yıllık. Her ikisi de dört yıllık.
Hı hı.
Evet. E, Sağlık e, Bilimleri Yüksekokulu olarak geçmekte. Haliç yerleşkesindeki dört yıllık fakültemiz.
Hı.
Her ikisi de dört yıllık ve her ikisi için de böyle bir imkan söz konusu.
Söz konusu gayet güzel.
Evet.
Peki e, şununla devam edelim. Bu bölümde, bu programlarda okumak isteyen kişiler için bu seneki kontenjanlarınız ve burs olanaklarınız neler?
Evet. Şimdi tabii yüzde elli burs olanağımız var ve yüzde yirmi beş burs olanağımız var iki yıllık e, fizyoterapi programı kapsamında. E, altmış öğrenci alacağız toplamda. E, tabii tercihle ilgili e, tercih sıralamalarına uygun olarak e, tercihlerine uygun yaparlarsa ilk tercihe de bu bölümleri yazdıkları zaman ve ilk tercihlerine göre de e, ilk iki tercihine yazdıktan sonra bölümü tutturabilirlerse eğer e, buna göre özel indirimler de alabilmekteler. E, biz tabii bu konuyla ilgili ayrıntılı, daha ayrıntılı bilgi vermek, öğrencilerimizin puanlarına göre e, onları daha iyi yönlendirmek için öğrencilerimiz mutlaka bize mail yoluyla eğer gelebiliyorlarsa yüz yüze görüşmeye davet ediyoruz. Bu şekilde öğrencilerin puanlarına bakıp e, uygun programlara e, ve rahat yerleşebilecekleri programlara e, nasıl e, tercihte bulunabilecekleri konusunda yönlendirebiliyoruz ve fikir verebiliyoruz. E, bu bağlamda tabii böyle kafası karışmış, neyi ne yapayım, hangisini tercih edeyim diyen öğrencilerimizi e, mutlaka sonuç belgeleriyle beraber buraya bekliyoruz. Bizler buradayız çünkü. E, geniş bir ekiple beraber çalışmaktayız. Mail yoluyla bize ulaşırlarsa yine aynı şekilde bilgi de verebiliyoruz.
Peki, çok teşekkür ederiz. Bir yandan da ben de şunu tavsiye ediyorum. w w w nokta medipol nokta edu nokta tr'de sıkça sorulan sorular diye bir bölüm var.
Evet.
Muhtemelen aklınızdaki pek çok sorunun cevabını o bölümde bulabilirsiniz.
Evet.
Lütfen o bölüme de e, göz ardı etmeyin, o bölüme de girin diyelim. E, bu altmış kişilik kontenjan hem Haliç hem Kavacık yerleşkesi için geçerli mi hocam?
Evet.
Her ikisinde de altmış kişilik kontenjan, her ikisinde de yüzde elli ve yüzde yirmi beş burs imkanları söz konusu.
Tabii. Evet, evet. Evet.
Peki bu bölüm için konuşalım, fizyoterapi programı için.
Tabii.
Şimdi bu daha çok sahada çalışacak bir meslek olduğu için Pratik uygulamalar ve e, aslında mezun olduğunda direkt işi biliyor olması çok kritik ve çok kritik öneme sahip bir konu.
Evet. Tabii ki, tabii ki.
Bu noktada şunu iç rahatlığıyla söyleyebiliyor musunuz? Evet, yani bizim bu programımıza gelen bir öğrenci iki yıllık bu emeğinin karşılığı olarak bu bölümün gerektirdiği tüm niteliklere sahip bir kişi olarak çıkacaktır ve sahaya direkt, iş alanına direkt gittiğinde bilerek orada yer alacaktır diyebiliyor musunuz?
Hı hı. Evet. Evet, yani e, bunu yakın zamanda bu sorunuzun cevabını ben dört yıllık arkadaşlarımızla gördüm. E, birkaç yıldır mezun vermekteyiz ve e, dört yıllık bölümlerimizden mezun olan hiçbir arkadaşımız şu an açıkta değil. Bunu gönül rahatlığıyla ve mutlulukla söyleyebilmekteyim. E, ve her e, birinin hem e, gitmiş oldukları stajlar kapsamında gitmiş oldukları yerlerden hem de çalışmış oldukları kurumlardan kendi izlenimlerini aldığımda son derece kaliteli bir eğitim almışız hocam e, şeklinde e, mutlulukla mutlu e, sözlerini duymaktayım.
Hı hı.
Gitmiş oldukları kurumlardan teşekkür mailleri gelmekte. Bu bağlamda da mutluyuz ve gururluyuz.
O ne güzel.
E, iki yıllık e, programımız içinde, fizyoterapi programı içinde tabii ki aynı özeni ve aynı e, dikkati göstermek e, göstereceğiz. E, öğrencilerimizi dediğim gibi yoğun bir program bekliyor. E, boş vakitleri olmayacak. Onların her boş vaktini bir şekilde bir yerlerde değerlendiriyor olacağız. Ama e, bu iki yılın sonucunda gerçekten e, alanında e, uzmanlaşmış, e, yetenekli, e, akılcı kararlar verebilen, klinik problem çözme yeteneği gelişmiş ve e, doğru e, tedaviler, doğru uygulamalar yapabilen ve hastalar için yararlı sağlık profesyonelleri olarak onları mezun edeceğimize inanmaktayım.
Süper. Peki bir de ben iş imkanlarını sormak istiyorum şu yüzden.
Tabii.
Şimdi e, bir sürü fizyoterapi ve rehabilitasyon bölümü var zaten.
Evet.
Ve bu kadar fizyoterapist varken hocam bize iş kalır mı? Biz iş bulabilir miyiz diye şu an aklından geçirmekte olan kişilerin sorusunu ben size ileteyim.
Evet, şimdi e, aslında bu e, şunun, bu sorunuzu şöyle açıklayabilirim size. Şimdi gelişen e, dünya sistemleri var, e, gelişen e, bilim var, gelişen teknoloji var ama bir o kadar da artan e, hastalık, e, artan e, sakatlanma oranları ve artan maruziyet var. Şimdi Türkiye evet sağlık sistemi bakımından çok iyi bir noktaya gelmiş durumda. Ancak özellikle fizyoterapi, yani fizik tedavi rehabilitasyon hastalarında fizyoterapi rehabilitasyon hizmetlerine ihtiyaç duyan hasta sayısı da her geçen yıl artmakta. E, tabii ki bu hastaların tedavisinde e, fizyoterapistler rol oynamakta ama o kadar yoğun e, hasta potansiyeli var ki artık onlar da e, bu yoğunluğa yetişememekte ve uzun randevu kuyrukları oluşmakta. İşte iki yıllık fizyoterapi mezunları işte bu e, alanda e, bize yardımcı olacak ve e, bu açığı kapatacak olan e, arkadaşlarımız. Bu bağlamda hayır, ben onların hiçbir şekilde e, sıkıntı yaşayacaklarını düşünmüyorum. Çünkü hala e, Türkiye'nin Temel belli meslek gruplarına evet doydu ama sağlıkla ilgili pek çok meslek grubunda hala açığı var ve fizyoterapi de bu alanlardan bir tanesi olduğunu düşünmekteyim.
Evet. Benim aklıma şöyle bir şey geldi. Çünkü ben de e, bu öğren, bu programlarda okuyan öğrencilerle tanıştığım için, bildiğim için soruyorum.
Evet. Evet.
Bazı kişiler hakikaten maddi durum olarak çok, yani dört yıllık, beş yıllık eğitimleri tolere edebilecek noktada olmayabiliyor, puanı yetişmiş olsa bile.
Hı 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 hı. Evet.
Bu noktada şöyle düşünebiliyor. Ben bir iki yıllık bölüme gireyim.
Hı hı.
iki yıllık bölümün sonunda bir yandan paramı kazanırken bir yandan da daha demin konuştuğumuz gibi dikey geçiş sınavına girip hem çalışıp hem okurum. Bu imkanı sunması açısından da aslında değerli değil mi bu bölümler?
Evet, aslına bakarsanız şu an e, bu şekilde devam eden bir arkadaşımız var.
Hı hı.
İki yıllık bölüm e, mezunu kendisi, farklı bir üniversitede ve e, Medipol Üniversitesi bünyesinde bir sağlık kuruluşunda çalışmakta. E, hatta e, o kadar ki oradaki e, insanların, oradaki arkadaşların, ekip arkadaşlarının onlar yönlendirmişler. Neden başvurmuyorsun?
Hmm.
Ve e, dört yıllık bölümümüzü kazandı geçen sene. E, tabii muaf olabileceği derslerden muafiyetlerini verdik. Alması gereken dersleri de yaptık. E, şimdi kaldığı yerden öğrenime devam ediyor. E, akşamları e, dersinin olmadığı saatlerini ona göre ayarlayarak hafta sonları çalışıyor. Diğer günlerde yine alması gereken zorunlu derslerini almaya devam ederek e, fizyoterapist olarak mezun olmak için e, çalışmalarına devam ediyor.
Ne güzel. Ne kadar sizin için de mutluluk verici değil mi?
E, benim için de çok güzel bir olay. E, onun başarısını gördüğümüz zaman biz de mutlu oluyoruz.
Tabii ki.
E, bu bağlamda evet arkadaşlarımızın böyle bir imkanı var, olacak.
Değerli bir var. Peki şunu da soralım. Şimdi e, ya ben fizik tedavi ve rehabilitasyon istiyor muyum gerçekten diye düşünenler de vardır. Hani görünce evet keyifli gibi duruyor, ne bileyim aman iş olanakları güzel falan diye de seçiyor olabilir.
Evet. Hı hı. Evet.
Dolayısıyla siz kişileri bu konuda bence bir uyarın, bu bölümü e, yaşamış biri olarak. E, bir kişi kendisine dönüp baktığında hangi özellikleri görüyorsa o program, bu program için ya da fizik tedavi rehabilitasyon bölümü için uygundur.
Evet.
Ama hangi özelliklere sahipse çok değildir. Çünkü bu kritik de bir soru.
Çok önemli gerçekten. E, fizyoterapi, e, hem fizyoterapi hem de fizyoterapi rehabilitasyon e, her iki bölüm için, her iki branş için de söylemem gerekirse insanla uğraşan e, bir alan. E, bizim mesleğimiz, bizim işimiz insanla uğraşmak, insana hizmet veriyoruz. E, karşımıza hasta olarak gelmiş bireyler var. E, iyi olacak mıyım, iyileşecek miyim, bundan sonra yaşamım nasıl gidecek korkusuyla gelmiş olan insanlar var.
Kaygı taşıyor değil mi çoğu kişi?
Kaygılılar, psikolojik problemleri oluyor, e, ailevi problemleri oluyor, e, içlerinde bulunduğu hastalığın kronik probleme bağlı olarak bir sürü maruziyeti olabiliyor, çalışamıyor. Karşımızda böyle insanlar olacak veya çocuklar olacak. E, biz onlara e, Kaliteli bir hizmet verebilmek için, bu mesleği layığıyla yapabilmek için bizim insanı sevmemiz gerekiyor. Birinci koşul bu. İnsanları sevmemiz gerekiyor, hümanist olmamız gerekiyor, e, tiksinmememiz gerekiyor. Yani ben hastamın yeri geldiği zaman e, her türlü e, ihtiyacına koşabilmeliyim. Düştüğü zaman yerden kaldırabilmeliyim, ayakkabısını çıkartabilmeliyim. Yani e, insandan korkmamak, insandan tiksinmemek gerekiyor. Öncelikle hümanist insanları biz bu iki meslek grubuna bekliyoruz. E, çalıştığımız alan evet zor bir alan, sabır gerekiyor.
Sabır çok kritik bence sizin için.
E, sabır gerekiyor, ciddi manada sabır gerekiyor. Özellikle de kronik hastalarla eğer çalışıyor iseniz, e, bu hastaların bazıları e, çok yavaş iyileşebiliyor, bazıları ise hiç iyileşmeyebiliyor. Bizim bu noktadaki görevimiz e, bu hastaya e, ömrünün kalan zamanında kaliteli bir yaşam geçirmesi için destek olabilmek oluyor. Bu manada hem tedavi e, protokollerini uyguluyoruz, hem tedavilerimizi yapıyoruz, hem de yeri geliyor hastanın e, psikoterapisti de oluyoruz. Hastalar bize anlatıyorlar, içinden geçenleri, korkularını, duygularını aktarabiliyorlar. İşte sabırlı olmak dediğimizde böyle bir erdemimiz yok ise eğer e, başarımız da limitleniyor. E, bu iki e, erdemin mutlaka bulunması gerekiyor bu mesleği seçmek isteyen arkadaşlarda.
Doğru. Bir de şöyle bir tarafı var ama bu mesleğin. Evet, hani daha çok mutsuz insanlarlasınız ama onun mutluluğuna katkı sunuyorsunuz.
Hı hı. Ama ama her zaman mutsuz olmuyorlar. Onu da söylemem gerekiyor.
Hayır, tabii.
Yani bu mutsuzluk hep değil. E, tedavinizin başlangıcına çok büyük korkularla, endişelerle, sıkıntılarla gelen insanlar e, tedavi olduktan sonra e, yanınızdan giderken işte size teşekkür etmeleri, gözlerindeki o ışıltıyı görmeniz, e, yürüyemeyen bir çocuğu e, yürümesiyle beraber, e, onun ailesiyle beraber aynı mutluluğu taşımanız veya işte çok basit bir problem ama beli tutulduğu için e, ayağa kalkamayan bir insanın bugün e, ayağa kalktım, işte mutfağıma gidebildim, bir bardak suyumu kendim içebildim sözlerini duymanız insana müthiş bir iç huzuru da verebiliyor. E, bu bağlamda tabii ki e, iyileşen her hastamız bizim için e, duygusal manada has.
Duygusal bir haz, değil mi?
Evet.
Çok güzel. Peki e, şimdi siz fizyoterapi ve rehabilitasyon bölümünden mezun olmuş, akademide devam etmek istemiş ve devam etmiş biri olarak aslında hani bu yolculukta iyi bir örneksiniz.
Evet.
Dolayısıyla ben şunu da istiyorum. Siz de birazcık bize hani anlatır mısınız kendi yolculuğunuzu? Sizi kısaca tanıyalım ki hani belki bir rol model olabilirsiniz izleyenlere.
Teşekkür ederim. E, ben bin dokuz yüz doksan sekiz e, İstanbul Üniversitesi e, Fizyoterapi Rehabilitasyon Yüksekokulu mezunuyum. Öncelikle bunu söyleyeyim.
Aa, çok ilginç.
Yüksekokul çıkışlıyım. Evet. E, sonrasında yüksek lisansımı yine İstanbul Üniversitesi'nde tamamladım. Yüksek lisansımı tamamladıktan sonra e, bir ara verdim. Bu alanda, bu arada klinik çalışmalara yoğunlaştım. Çünkü e, hangi alanda devam etmek isteyeceğim konusunda biraz kararsızdım. E, klinik çalışmalarıma devam ederken e, en çok hastaların ihtiyaç duyduğu alana yöneldim. Bu alanla ilgili özellikle kardiyopulmoner fizyoterapi ile ilgili özel eğitimler aldım. E, ve daha sonra doktoramı da bu alanda e, tamamladım. Doktoramı bitirdikten sonra da e, Medipol Üniversitesi ailesine katıldım. E, hala burada e, fizyoterapi rehabilitasyon bölümünde görevime devam etmekteyim.
Çok güzel. Ben size aslında şeyi soracaktım. Aklıma gelmişti, konu değişti, unutmuşum. Meslek Yüksekokulu'yla hani e, lisans, dört yıllık lisans programının, belki o da lisanstır ama fakülte bünyesindeki lisans programının farkı şu olabilir mi diyecektim.
Hı hı.
Hani akademisyenliğe yönel, eskiden öyleydi yani bir meslek e, yapacak kişi yetiştirir, diğeri akademisyen eğitimci yetiştirir diye bir algı vardı. Ama siz mesela bunu yıkmışsınız.
Yok, hayır.
Çok enteresan, o yüzden şaşırıp aa dediniz zaten.
Hayır. Hayır, hayır. <laughs> Evet, Sağlık Bilimleri Yüksekokulu kap-, e, bünyesinde e, dört yıllık yüksekokulumuz Sağlık Bilimleri Yüksekokulu bünyesinde.
Hı hı.
E, ama hayır, böyle bir e, ayrım, böyle bir fark yok dediğim gibi. E, Türkiye genelindeki okullara baktığımız zaman da zaten dört yıllık fizyoterapi rehabilitasyon bölümlerinin bir kısmı yüksekokul olarak ismi geçmekte, bir kısmı da bölüm olarak ismi geçmekte. E, mesleki eğitim açısından, iş bulma olanı açısından hiçbir fark yok. E, aslında ben şöyle diyorum arkadaşlarıma, soru soran arkadaşlarıma tek fark var. E, birinde mezun olduğun okula yanında bölüm yazar, birinde yüksekokul yazar.
Hmm.
Onun haricinde hiçbir e, farkımız yok ve e, önü açık e, bir meslek grubu her ikisi için de.
Yok. Meslek grubu. Peki e, bir de bunu ben şunu sormak istiyorum. Mesela yurt dışında, e, çünkü onlar bazen bizim için örnek teşkil edebiliyor.
Evet.
E, bu program, iki yıllık programı bitiren kişiler hakikaten şu anda mutlu bir şekilde çalışıyorlar mı? Ve or- oradan belki kıyaslayarak geleceği de olan bir bölüm bu diyebilir miyiz?
Evet, yani yurt dışında da iki yıllık programların, bu iki yıllık programımızın benzerleri var. E, bu programın oluşturulmasında, yani İstanbul Medipol Üniversitesi e, Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu bünyesinde iki yıllık fizyoterapi e, branşının oluşturulmasında biz e, özellikle yabancı ülkelerdeki e, örnekleri baz aldık. Evet, Türkiye'de bazı okullarda bu branş var. Ama hedefimiz tamamen e, yabancı üniversitelere neler var, ders içeriklerinde neler var, ne kadar saat verilmiş, e, nasıl kapsamlı bir eğitim verilmiş. E, bunu araştırdık öncelikle ve e, bu üniversitelerdeki eğitim sistemlerine bakarak kendi üniversitemizdeki eğitim sistemini göz önüne alarak buna uygun bir program dizayn ettik. E, ve mezun olacak olan arkadaşlarımız e, bu bağlamda yurt dışındaki bu alanda çalışan mezunlardan hiçbir farkı olmayacak. Aynı eğitim kalitesine sahip olacak arkadaşlarımız. E, dediğim gibi e, İnsanla ilgili hastalıklar, insanla ilgili e, maruziyetler, e, sakatlık oranları arttıkça e, fizyoterapi rehabilitasyon hizmetine ihtiyaç da artmakta. E, bu hizmete ihtiyaç arttıkça hem fizyoterapistlere hem de e, işte fizyoterapist yardımcısı e, adını verdiğimiz e, fizyoterapi e, program mezunlarına geniş alanda ihtiyaç olacak.
İhtiyaç olur. Peki mesela şimdi ya, ömürün uzamasına bağlı, yaşlı nüfusun artmasına bağlı sakatlıkların artması çok normal ama eskiye göre sanki gençlerde de daha sık değil mi bu tarz sakatlıklar?
Evet. Hı hı. Evet. Çok fazla, çok fazla.
Çünkü
Ee, biz gençlerde özellikle postür program, problemlerini çok sık görmekteyiz.
hemen düzeltiyorum kendimi.
<laughs> e, nedeni e, şu, e, gelişen teknolojik e, yapılanmaya bağlı olarak artık e, bilgisayar başında geçirdiğimiz zaman çok fazla.
Hı hı.
E, oturarak geçirdiğimiz zaman çok fazla. E, bundan bir on yıl önce e, kişilerin, aynı yaş grubundaki insanların fiziksel aktivite seviyeleriyle e, günümüz insanlarının, her yaş grubu için konuşuyorum, fiziksel aktivite seviyesi birbirinden çok farklı.
Hı hı.
E, bizler daha e, tembelleşmiş e, olan bireyleriz e, bu yüzyılda özellikle. E, kompütür karşısında oturan sürenin artması, e, ulaşım olanaklarının artması, işte insanlara e, her türlü imkanı sunulmuş olması insanları biraz daha tembelliğe itmekte. Özellikle fiziksel aktivite yetersizliğine bağlı olarak pek çok problem gelişmekte. E, bel ağrılarından tutun da e, sırt ağrılarına, postür bozukluklarına, işte kambur duruş, omurga eğriliği gibi halk arasında e, tanımlarıyla e, bu gibi problemlere çok sık rastlanmakta. Genç nüfusta özellikle çok e, yüksek oranda omurga eğrilikleri görülmekte. Nedeni yanlış oturma problemleri, yetersiz spor yapma e, gibi faktörlere dayandırılmakta. E, evet, sadece geriatrik grupla ilgili hastalıklar değil, sizin de dediğiniz gibi genç popülasyonda da e, kas iskelet sistemi problemleri giderek artmakta. Özellikle obezite artık son yüz yılın en büyük problemi.
Değil mi?
Obezite oranları çok e, hızlı bir şekilde artmakta. Obezite oranlarının artışına paralel olarak obeziteyle paralel giden e, hipertansif hastalıkların oranları artmakta. E, kardiyopulmoner kalp problemlerinin oranları artmakta. E, ve bunların hepsi artık fiziksel inaktiviteye bağlı olarak gelişen hastalıklar. Yine obezite, e, diyabet gibi problemler birleşiyor, metabolik sendromları oluşturuyor.
Bir yandan da obez bireyin eklemlerine, şeylerine yüklenen, değil mi?
Kas iskelet sistemi problem tabii ki ağır, yani e, eklemlere binen yük çok fazla olacak.
Çok daha fazla.
Eklemlerin biyomekanik özellikleri değişecek. Dolayısıyla bütün bunlar e, ilk etapta karşımıza ağrı olarak çıkacak. E, sonra da fonksiyonlarda azalma olarak ortaya çıkacak ve giderek kişi daha da inaktif hale gelecek.
Evet.
E, bir şekilde bu kısır döngünün kırılması gerekiyor. Bu halkanın kırılması gerekiyor. İşte biz e, fizyoterapi rehabilitasyon alanında çalışan meslek uzmanları e, bu halkanın kırılmasını e, sağlamaya çalışıyoruz.
Bu amaçla e, hizmet vermeye çalışıyoruz topluma.
Peki, çok teşekkürler. Şimdi sizden bir ricam, lütfen olası öğrencilerinize, sizi tercih edecek öğrencilere dönüp kameraya bakarak onlara seslenin.
Hı hı.
İster konuşmamızın özetini yapın, ister başka bir şey söyleyin, ne istiyorsanız.
Evet, ben e, İstanbul Medipol Üniversitesi e, Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu bünyesinde fizyoterapi programına başvurmak isteyen arkadaşlar için e, buraya geldim bugün. Bu program dediğimiz gibi insana hizmet veren, insanı temel alan bir program. E, çalışma olanakları bakımından önü son derece açık. E, bu alanda Türkiye'de e, her sağlık branşında olduğu kadar yoğun bir talep olacak. Önümüzdeki yıllarda bu talebin daha da artacağı düşüncesindeyiz. E, bu alanda çalışmak isteyen arkadaşları biz e, iki kıtanın buluştuğu üniversiteye, Medipol Üniversitesi'ne bekliyoruz.
Peki, çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Ee, canlı yayınlarımız devam edecek. Önümüzdeki haftada devam edecek. Ne zaman hangi canlı yayında kime e, ile konuşacağız, hangi konuyu, hangi bölümü konuşacağız? Lütfen w w w nokta medipol nokta edu nokta t r'den takip edin. Canlı yayında da sorularınızı sorabilirsiniz. Biz de burada hocalara ileteceğiz mutlaka.
Hı hı.
Bunun yanı sıra tercih döneminizde mutlaka üniversitelere gidin. Mutlaka tercih etmeyi düşündüğünüz bölüm, üniversite veya e, programın e, temsilcileriyle buluşun. Sorularınızı sorun. Aklınızda soru kalmasın diyorum. E, iyi tercih dönemleri diyorum. Bu programda bize Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu'nun Terapi ve Rehabilitasyon Bölümü Fizyoterapi programını anlattı. Fizyoterapist, aynı zamanda fizyoterapi ve rehabilitasyon bölümü öğretim üyesi olan yardımcı doçent doktor Aysel Yıldız. Kendisine tekrar teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Güzel bir program, sorularımızı yanıtladı. Takipte kalın diyoruz. İyi tercih dönemleri.
İyi günler.